Cumhurbaşkanlığı seçiminin ikinci turunda oy sayma işlemi devam ederken henüz resmi olmayan sonuçlara göre dünyadan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a tebrik mesajları gelmeye başladı. Azerbaycan Cumhurbaşkanı Aliyev, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı telefonla arayıp seçimdeki başarısı nedeniyle kutlayarak en kısa zamanda Azerbaycan'ı beklediğini iletti. İran Cumhurbaşkanı İbrahim Reisi ise Cumhurbaşkanı Erdoğan'a gönderdiği tebrik mesajında seçimler Türk milletinin Erdoğan'a duyduğu güvenin devam ettiğini gösteriyor ifadelerini kullandı. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin gönderdiği mesajla Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı seçim başarısı dolayısıyla tebrik etti. Kremlin'den yapılan yazılı açıklamaya göre Putin seçimdeki başarısı dolayısıyla Cumhurbaşkanı Erdoğan'a mesaj gönderdi. ABD Başkanı Joe Biden sosyal medya hesabından yayınladığı mesajda Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı yeniden seçilmesinden dolayı tebrik ederiz. NATO müttefikleri olarak ikili meselelerde ve paylaşılan küresel zorluklarda birlikte çalışmaya devam etmeyi dört gözle bekliyorum ifadelerini kullandı. Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron Twitter hesabından paylaştığı mesajla Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı tebrik etti. Katar Emiri Şeyh Temim bin Hamad El Sani, Cumhurbaşkanlığı seçiminin ikinci turunda oy sayma işlemi devam ederken Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı tebrik etti. Sosyal medya hesabından paylaşım yapan Katar Emiri, "Sevgili kardeşim Recep Tayyip Erdoğan, zaferini kutlarım ve yeni dönem için başarılar dilerim" ifadelerini kullandı. Mısır Cumhurbaşkanlığından yapılan açıklamada ise Cumhurbaşkanı Abdülfettah Sisi, Cumhurbaşkanlığı seçimlerini kazanması ve yeniden Cumhurbaşkanı olarak seçilmesi münasebetiyle Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a mesaj gönderdi ifadelerine yer verildi.